After an upgrade on the mine's NdPr oxide estimate by 35%. Is already big business here, but has the potential to become much bigger. As demand continues to rise, exporting opportunities have yet to.
Condições para produzir milhares e milhares e milhares de hectares de
Eu vou pedir ao Dr. Armando Francisco.
Muito obrigado. Em caso de emergência, todas as portas do salão para sairmos. O elevador não pode ser usado. Os telefones, por favor,
Çünkü tüketici tercihlerinden üretim modellerine, tedarikten lojistiğe kadar çok ciddi bir alanda yeni kavramlarla karşı karşıyayız. İlk olarak dijitalleşme ve yapay zekanın hayatımızdaki yerinin düşündüğümüzden daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunu lütfen yansımalarıyla birlikte dikkate alalım. İkinci önemli konu kaynak çeşitliliği. Evet, biz kaynak çeşitliliğinin önemine inanırdık. Ancak salgın bize bunu hayatımızın merkezine koymamız gerektiğini ifade etti. İş hayatı için çok önemli. Tedarik zincirini de yine hayatımızın ortasına bir defa daha yerleştirdi. Karşılıklı ülkelerimiz arasındaki ilişkilerde de bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Ve görebildiğimiz kadarıyla salgına rağmen tedarik zincirini kopartmadan ayakta kalabilenler bundan sonraki sürecin kazananları olacak. Ancak ülkelerimiz arasındaki karşılıklı ticaret rakamı ne devlet başkanlarımızı ne de biz iş dünyasını tatmin etmiyor. Dün iki devlet başkanımızın yapmış olduğu görüşmelerdeki verdikleri mesajlar Ve bu hacmi ilk etapta 500 milyon dolara çıkartma hedefi elbette bizi hem mutlu ediyor hem de iş dünyasına çok önemli bir sorumluluk yüklüyor. Türk müteahhitlerinin bir alan var. Yurt dışındaki projeler. Angola'da da bugüne kadar 800 milyon doların üzerinde proje gerçekleştirdik. Yani kendimizi orada da ispat etmiş durumdayız. Daha fazla proje yapabileceğimizi düşünüyorum. Bunların içerisinde bizi iş dünyasını ilgilendirenlerden baktığımızda yatırımların karşılıklı teşviki ve korunması anlaşması çok önemliydi. Biz bundan sonraki süreçte de çifte vergilendirmenin önlenmesi anlaşmasının da bir an önce imzalanmasını bekliyoruz.
É de facto uma boa oportunidade para aprofundarmos o diálogo e trocarmos pontos de vista sobre as diversas oportunidades de investimento que existem entre Angola e a Turquia. Embora reconheçamos ainda existirem alguns precalços no que diz respeito a esta matéria, o que nos comprometemos desde já a corrigir, a livre iniciativa, numa das regiões potencialmente mais ricas do planeta. Muito obrigado.
Kıtaya ihracatımız 2,1 milyar dolardan 15,2 milyar dolara, yaptığımız ithalat ise 3,3 milyar dolardan 10,1 milyar dolara yükselmiş durumdadır. 18 yılın sonunda Afrika'daki yatırımlarımızın piyasa değeri 6 milyar dolar aşmış, Türk müteahhitlerinin kıta genelinde üstlendikleri projelerin büyüklüğü ise kümülatif olarak 70 milyar doları geçmiş durumdadır. Demir Cevheri maden projesini hayata geçirmek için çalışmalarını hızlandırmış durumdadır. Ekim ayına yönelik bu çalışmalar daha da ivme kazanacak. Zira bu proje tamamlandığında Türkiye-Angola ekonomik ilişkilerinin bayrak taşıyıcı projesi haline gelecek, aynı zamanda Angola'nın sanayileşme ve kalkınma hamlesine önemli bir katkı sağlayacaktır. Nitekim üstlenmiş oldukları altyapı ve üst yapı projeleriyle bugüne dek faaliyet gösterdiği ülkelerin kalkınmalarında kritik roller oynayan firmalarımız bizim için gurur kaynağı olmuştur. Ticari ve ekonomik ilişkilerimizin gelişmesine destek olan bir diğer önemli husus ise kuşkusuz karşılıklı uçak seferleridir. Bu noktada İstanbul ve Luanda arasında doğrudan yolcu ve kargo seferlerinin başlaması ilişkilerimize ivme kazandıracaktır. Bugün DEİK ile APEX, Angola Özel Yatırım ve İhracatın Teşviki Ajansı arasında imzalanacak olan mutabakat zaptının da iş insanlarımız arasındaki temas ve ilişkilerin kurumsallaştırılması ve geliştirilmesi açısından son derece işlevsel olacağına yürekten inanıyorum.
Continuar a trabalhar mais pelo trabalho ligado a este primeiro.